Ben Kezi kanalından herkese selamlar. Bu hafta harika bir lezzetle karşınızdayım. Airfryer'da gerçeğini aratmayacak şekilde Adana şiş yapacağız. Hemen tarifimizi yapmaya başlıyorum. bir adet domates, bir tatlı kaşığı pul biber, iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı kekik, üç diş sarımsak, bir küçük boy soğan, bir adet kırmızı biber, bir tatlı kaşığı kadar olacak şekilde domates salçası, bir tutam maydanoz, beş yüz gram da yağlı dana kıyma. İlk olarak küçük boy soğanımızı robotumuzun içine atıyorum. Sarımsakları da ilave ediyorum. Robottan bunları bir geçiyorum. Robotumuzun içine biberlerimizi koyuyorum. İsterseniz yeşil biber de ekleyebilirsiniz. Bu tarifin içinde yeşil biberi çok sevmiyorum. O yüzden kullanmadım. Bunları da hemen geçiyorum robottan. Domatesimi atıyorum. Maydanozlarımı atıyorum. Salçamı ilave edeceğim. Kıymamı koyuyorum. Hazır kapağı açmışken baharatlarımı da ekliyorum. Hızlıca bunları da robotumdan geçiriyorum. Masamın üzerine streç filmimi serdim. Şimdi Adana şiş köftemizi yapmaya başlayacağız. Ben airfryer'da yapacağım için şişlere takmayacağım. Sadece şiş şeklinde şekil vereceğim. İlk önce elimde yuvarlak bir şekil veriyorum. Ardından masanın üzerine koyup ince uzun şekilde adeta bir şişe dizili gibi şekillendiriyorum. Yumuşacık bir köfte. Bu kalınlık yeterli. Önce yuvarlak, sonra ince, uzun, adeta şişe dizili gibi bir şekil veriyoruz. Kenarları bombeleştiriyorum, inceltiyorum, bombeleştiriyorum, incelt. İşte şeklimiz böyle olacak. Airfryer'ımıza Adana şişlerimizi bu şekilde dizdik. Şimdi pişirme zamanı. Et modumuza alıyorum. yüz seksen derece ısıya düşürüyorum. İlk olarak on dakika pişireceğim. Wow, harika görünüyorlar. Şimdi bunları tersine çevireceğim. Dikkatli almaya çalışıyorum. Çünkü yapışmışlar. Sulu sulu harika görünüyor şu an. Kokusu efsane. Biraz parçalandılar ama fena değil yine. Şimdi on iki dakika olarak ayarlıyorum ve çalıştırıyorum. yüz seksen derece on iki dakika olarak ayarlamıştım. Fakat son dört dakika kala durdurdum. Çünkü artık şişlerim hazır durumda. Görüyorsunuz. Harika görünüyorlar. Çıtır çıtır. Adeta mangal kömüründe pişirmişçesine. Tabii ki ustaların eline asla su dökemem ama yine de evde bu lezzeti tatmak adına yapabilirsiniz. Adana şişlerimiz hazır. Nasıl kızardıklarını görüyorsunuz. Harika görünüyorlar.
Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Bunun gibi pratik ve lezzetli tarifler için kanalıma abone olmayı, Instagram hesabımdan da beni takip etmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerle bir sonraki hafta Cuma günü saat on dokuzda görüşmek üzere.